Selam arkadaşlar. Bugün Sonic Speed Simulator'ın ikinci bölümünü çekiyoruz. Ve gördüğünüz gibi şu anda mavi değilim, Tails'ım. Ama aslında ben maviyim, buradayım, hey. Her neyse, petlerime bakın. Ve dostum uçuyorum adeta. Bu çok iyi. Wow. Ve max level'ım. Bir önceki bölümde sizlere Sonic'i bulamadığımı ve çok üzgün olduğumu söylemiştim. Benim güzel takipçilerimse Sonic'in nerede olduğunu söylediler bana. Söylediklerinize göre buralarda yukarıda bir yerde olmalı. Bir tane ip gibi şeyin üstünde dediniz. Şimdi o ip gibi şeyi bulmaya gidiyorum. Ama ne taraftan gideceğim hakkında bir fikrim yok. Tamam, onu bulmak çok da zor olmasa gerek. Bir şekilde buluruz artık, değil mi? Ama önce şuradan dönmek istiyorum. Hoppa! Sonic neredesin? Hayır, o bir işim yok. Sonic'i arıyorum, Sonic'i. Sonic acaba şu mu? Bahsettiğiniz şey bu olabilir mi? Bir ip dediniz. Şurada bir ip var dostum. Oraya nasıl çıkacağım ki? Hiçbir fikrim yok. Tamam, şunun üstünden mi gidelim şöyle? Wow, wow, wow. Ha, çıktım. E, buradan mı? Ee, arkadaşlar söylediğiniz ip bu muydu? Ama ben kayıyorum. Hayır, yanlış tarafa gidiyorum. Buradan koşamaz mıyım? Ee, merhaba. E, ben kaldım burada. Hiçbir şey anlamadım ki. O zaman yarışa gireyim bir. Hadi bakalım. En hızlı kimmiş görelim. Hoppa. Hadi hadi hadi, işte bu. Hayır, işte bu değil, çok hızlı onlar. Hadi ama hayır, sen geçme bari beni. Ha! Dostum yine birinci olamadım. Kendimi hızlı sanıyordum oysa ki. Tamam tamam, neyse şimdi Sonic'i bulalım. Ama Sonic az önceki yerde değildi ki, göremedim. Hem oradan yürünmüyor bile. Başka neresi kaldı burası? Aa, Sonic işte buldum. Buradaymış, ters tarafa gitmişim. Seni bulduğum için çok mutluyum Sonic. Buraya gel, benim olacaksın. Ve bu soruyu siz güzel takipçilerim sayesinde kazanacağım. Çünkü nerede olduğunu siz bana söylediniz. Siz olmasaydınız kesin bulamazdım. Hadi alalım şu Sonic'i. Buraya gel buraya. Nereden gitmem gerekiyor? Bir dakika dur. Böyle değil, ipten atlamam falan gerekiyordu galiba. Önce gideceğim yola bir bakmalıyım. Heh, şu şekilde. Tamam. Buradan zıplasam gelirim herhalde. Tam dönerken şöyle zıplasam hop. Ha, bu düşündüğümden daha zor. Tamam, bu sefer olacak. Şöyle yandan gelip bunun üstüne çıksam, oradan atlasam, şöyle böyle şeyler yapsam yine olmadı. Dostum bu düşündüğümden daha zor. Bu arada şey, eğer videoyu sevdiyseniz videoya like atıp kanalıma abone olur musunuz? Çünkü bu videolar için gerçekten çok uğraşıyorum. Bir de bildirimleri açsanız hiç fena olmaz. Video hakkında da yorum yazmayı unutmayın. Tamam, çok fazla şey istedim, özür dilerim, kızmayın. Alıyorum hemen Sonic'i. Ya da alamıyorum. Hadi bir like atın da alayım bari, buna ihtiyacım var. İşte geliyor. Hoppa. İşte geldim. Gel bakalım Sonic, benim olacaksın. Hayır hayır hayır, gidemiyorum, ne oldu? Ah, niye aşağı düştüm ki ben, niye böyle oldu? Bilen var mı acaba? Aa, işte sonunda Sonic'i almayı başardım. Ama bayağıdır uğraştığım için video kaydını durdurmuştum o sırada size bomboş şeyler izletmemek için. Neyse, sonuç olarak aldım. Şuradan bir dönelim ve sonra Sonic'i takalım. Hoppa. Hadi dostum, Sonic nerede? İşte burada. Size aldığımı söylemiştim. Ben de buradayım, tam buradayım bakın. Çok tatlıyım değil mi? Her neyse, hadi birazcık da Sonic'le koşalım. Oo dostum, fişek gibisin. Yani fişek gibiyim Sonic ben olduğum için.
Yarışa girsek mi Sonic'le? Evet ya, Sonic'i boşuna mı aldık? Bir yarış yapalım. Ama önce şuradan atlayamadık. Neyse yarışa gidelim. Hadi bakalım. En hızlı Sonic kim? Bence benim. Lütfen bu sefer birinci olmak istiyorum. Bir kere birinci olayım bari. Ha, bunlar çok hızlı be. Nasıl bu kadar hızlı oldular ki? Ben de en az onlar kadar hızlı olacağım. Oba! İşte bu. Harika. Şunlara da bir bak be. Fişek gibiyim. Acaba pet mi açsam? Evet. İkinci dünyaya gidip pet açayım. İhtiyacım olan şey güzel bir pet. Ama ne tarafa gidiyorum ki ben? Diğer taraftan gitmem gerekiyordu. İşte geldik. İkinci dünya. Heh, bana güzel bir pet ver dostum. İşte burada. dört bin. İki tane açabilirim bundan. İlkini açtım, ne geldi? Epic geldi. Harika. Tamam, şimdi bir tane daha açalım. Oo dur, yanlış şeye bastım. Ne oluyor be? Heh. Aç aç aç, ne vereceksin hadi. Ve X P verdi. Hmm, bu ne ki? yüzde yirmi beş X P bonusu falan mı? Allah Allah. Neyse petimizi takalım. on üç seviye ve on üç seviye. Bunu gerçi dört tane pet takabiliyor muyuz? Hayır. En fazla üç tane taktırıyor. O zaman bunu çıkarıp bunu takacağız. Evet, şu an iki tane özel petim var. Bir tanesi normal. Onu da değiştiririz sonra. Bu X P şeyi takılıyor mu acaba? Herhalde takılmıyor. Hiç fena değil. Rebirth atsam mı ki? Hmm. Bence atayım. yedi bin gold veriyor. Maksimum leveli yetmiş beşe çıkarıyor. Ve iki kat X P veriyor. Attım gitti. Evet, tüm hızımı kaybettim. Olamaz. Böyle olmasını beklemiyordum. Çok yavaşım. Tekrardan kim kasacak o kadar? Hadi ama dostum, daha yeni hızlanmıştım zaten. Niye hemen tüm hızımı verdim ki? Neyse ki petlerimiz var ve X P bonusumuz var. Üstelik şimdi maksimum levelimiz yetmiş beş. Bu düşündüğüm kadar zor değil çünkü çoktan on seviye oldum bile. Dostum bu hiç zor olmayacak, şuna bak. Heh, bu çok çılgın. Çok kolay bir şekilde kasılıyoruz. <laughs> Sevdim bunu. Dostum gençken ben de sizin kadar hızlıydım. Rebirth attım, yaşlandım. Yani Rebirth'in manası aslında yeniden doğmak ama olsun. Bayağı hızlı gidiyorum şu an, bunu sevdim. Gerçekten çok iyi. Eski hızıma ulaştım sayılır be. Bakalım dönebilecek miyiz? Herhalde döneriz. Umarım bunu kaybetmemişimdir. Bunu kaybettiysem çok üzülürüm. Ve kolayca döndük. Ve hiçbir sıkıntı olmadı, gördüğünüz gibi kolayca dönüyoruz. Harika. Bayağı bir hızlandım be. Dostum bu oyun bu kadar kolay mıydı? Boşuna uğraşmışım o kadar. Wow! Koş mavi koş, yani Sonic. Sonic mavi koş. Dünyamı değiştirsem üçüncü dünyaya gidebilirim. Evet evet, kesinlikle gidebilirim. Çünkü oraya gitmek için bir tane rebirth istiyordu. Ve şu an yapmam gereken her şeyi yaptım. Hadi üçüncü dünyaya gidelim. Bekle beni üçüncü dünya, ben geliyorum. Senin de üstünden atlamayı unutmayacağım. Hop! İşte bu. Şunları da toplayasım geliyor buradan her geçtiğimde. Ne güzel sıra sıra dizilmişler. Bedava X P ve altın. Tamam, otuz iki seviyeyim. Hadi gidelim. Ne diyor burada? Tabii ki de önce üçüncü dünya obisini yapmamız gerekiyor. Ha? Bir dakika, bu obiyi en baştan mı yapacağım ben?
Hadi ama dostum, ikinci dünyada kapatılmış. Uğraş şimdi en baştan. Böyle olmasını beklemiyordum. Neyse, gidip yapacağız artık, ne yapalım. Bakalım gidene kadar kaç seviye olacağım. otuz beş olur muyum? otuz dört bile olamadım. Düşündüğüm kadar kolay değil sanırım. Şunları toplarsam belki otuz dört olurum. Oo, oldum bile dostum. Neredeyse otuz beş olacağım hatta. Ben lafımın arkasındayım. otuz beş olmadan girmem. Oldum bile. Hadi bakalım. Tekrardan ikinci dünya obisi. Bu kolay olacak. Hoppa. İlkini atladım. Şimdi doğrudan buraya. Şunun üstüne atlayıp zıplayacağım. Wow! Harika. Doğrudan karşıya atlayacağım. Evet, yanlış duymadınız. Çünkü ben maviyim, ben çılgınım. Ve her şeyi yaparım. İşte ikinci dünyayı açmak bu kadar kolaydı. Şimdi devam edelim buradan. Burada toplayacağımız bir şey kalmadı. Gidip üçüncü dünyaya geçiş yapacağız. Çok merak ediyorum, acaba orada ne var? Üçüncü dünya işte buradasın, buradasın. Hadi üçüncü dünya obisini yapalım. İşte geldim. Bu neymiş, nasıl bir obi böyle? Önce ne tarafa gitmemiz gerektiğini bulalım. Şunun üstüne atlayayım bakayım öncelikle. Hoppa. Ee, şimdi direkt şuraya atlayayım. Bu kolay oldu. Zıplama hakkım var ya, çok güzel uçuyorum her yere. Dostum çok kolay. Az kaldı. Bitiş çizgisini orada görebiliyorum. Hadi son birkaç zıplama daha. Buradan direkt karşıya atlayayım. İşte bu kadar. Evet, üçüncü dünyaya geldik. Burada bir pet sekiz bin. Ha, gerçi burada pet yok. Pet şeyi yok mu burada? Ben pet istiyorum, pet açmak. Belki vardır. Paramı burada harcamalı mıyım ki? Aman be, harca gitsin. Bir daha mı geleceğiz dünyaya sanki? Harcadım ve ne verdi? Epic bir şey verdi. Bu bendekinin aynısı mı acaba? Şuna bir bakayım. Black Wavy Trail, Aqua Wavy Trail. Aqua daha iyi. Yani muhtemelen daha iyidir. Ne de olsa bu epic. E, bu da epicmiş. Allah Allah. E, neyse bunu alalım. Boşuna para vermiş olmayalım bari. O zaman koşmaya devam. Daha kazanılacak bir sürü seviyemiz ve levelimiz var. Oo, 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 burada su varmış. Ha gerçi bu obi değil, doğru. Ölmüyorsun ki. İstediğim yerden düşebilirim, hiç önemli değil. Hayır, yukarıda pet yeri var galiba. Ha dostum, keşke onu en başından görseydim. Hiç sorun değil mavi dostum, hiç sorun değil. Onu zıplayarak alabilir miyim ya? Alsam iyi olacak. Dur bakalım, onu alacağım, bir şekilde alacağım. Bunun üstüne çıkalım öncelikle. Şöyle çıkabiliriz. Şimdi buradan oraya atlarım bence. iki bin beş yüz X P hiç fena değil. Hop beleş. Seviye de atladım. Şunlara bak, yukarıda arka arkaya iki tane. Onların yanına gitmek istiyorum dostum. Ve sanırım nasıl gideceğimi çözdüm. Buradan böyle koş. Hadi. Nereye düşürecek bu beni? Oh, yanlış yere düştüm. Tamam, çemberden çıkma mavi, dikkat et. Çemberin ortasında kalmalısın düşmek istemiyorsan. Bu şekilde. Yine olmadı.
Hı, arkama bakarak koşamıyorum ki ama nasıl yapacağım onu ben? Peki ya zıplasam, tam en ucundayken zıplasam belki olur. Şöyle hop. O olmuyor galiba. Bu düşündüğümden daha zormuş. Dördüncü dünya için üç tane rebirth istiyor. O zaman ben şimdi birazcık kasılayım. yetmiş beş seviye falan olayım. Max level olmak önemli. Sonra belki rebirth atarım. Şu anda bayağı bir hızlandım ve tekrardan yarışa girmek istiyorum. Hadi dostum, herhangi bir yarışta bir kere birinci olmak istiyorum. Nasıl bir duygu gerçekten çok merak ediyorum. Herkes shift'e basıyor. Hadi ama bunların hızı kaç böyle? Benden çok daha hızlılar, fark atıyorlar bana. Veyahut da ben bir yerde hata yapıyorum. Arkadaşlar bu oyunda ne yapmam lazım bana söyleyebilir misiniz? Yarışta birinci olmak istiyorum. Bunun bir taktiği falan var mıdır ki? Herhalde vardır. Ne bileyim, insanlar böyle takla makla atarak çıkıyor. Ben hiçbir şey bilmiyorum. Bu arada kırk dokuz seviyeyim. Rebirth attığımda elli seviyeydim ve çoktan elli seviye oldum sayılır. Şunu da alalım. Buradan bunun içinden geçebilir miyiz? Hayır, karşıdan çıkmamız lazımdı. Hiç sorun değil. Hoppa. Ha, şunun üstünde de bir şey var ve bizi yukarı atıyor. Acaba yukarıda bir şey var mı? Şunu aldıktan sonra bakacağım. Yeni petimiz de dört seviye olmuş bile çoktan. Neyse, şimdi şunun üstüne nasıl çıkabilirim? Şöyle bir şeyler yapsam, yandan koşsam, aa, zıplayamadım. Hadi ama buraya gitmenin bir yolu olmalı. Oo, şunun üstüne çıkacağım ha. Şimdi anladım. Bayağı bir hız alıp geldim oraya. Ta en sondan buraya doğru koşacağım. Şimdi dön. Neredeydi orası? İşte orada. Koş mavi koş. Sonic mavi. Ha. Hadi ama zıplayamadım. Zıplamadı karakter. Tekrardan deneyeceğim. Hadi bu sefer yetişelim bari oraya, hadi. Zamanında zıplayacağım. İşte bu. Heh, çok iyi. Ama zıplama şeyi arkada kaldı. Ha, ben bunu nasıl zıplayacağım şimdi? Şöyle mi yapacağım ki? Hop hop. İşte bu. Ha, sandık var. Sandığın yanına geldim. iki bin beş yüz gold verdi. Fena değil. Şimdi buradan şuraya doğru gidelim. Umarım beni aşağıya atmaz. Burası nereye gittim görmüyorum çünkü. Hadi ama. Umarım bunun üstünde bir şey yoktur. Herhalde yoktu. Derken elli bir seviye olmuşum bile. Hatta elli iki. elli üç de oldum. Ama benim anlamadığım, sanırım oyunda şu an sadece Sonic ve Tails var. Yani diğer bir sürü karakter var. Kırmızı olan var. Ne bileyim, pembe olan var. Onlar niye yok? Benim sevgilim nerede? Oyunda bayağı bir meşhur. Sanırım en yakın güncellemede bunları getirirler. Yani hatta tekrardan bakalım bir şey var mı? Olsaydı burada gözükürdü herhalde diye düşünüyorum. Peki bu konu hakkında bir fikriniz var mı arkadaşlar? Yeni karakterler falan gelecek miymiş? Hiç öyle bir haber var mı? Umarım gelir. Çünkü bu dünya şu anlık boş. Açabileceğim hiçbir karakter yok. Yani benim bildiğim yok. Hatam varsa düzeltirsiniz zaten. Evet, şimdi oradan oraya uçarken buraya geldim yanlışlıkla. Buradan devam edeceğim ve şu X P'yi almak istiyorum. Oo! Oo, nereye fırlattı beni? Gördünüz mü bunu? Bu çok çılgıncaydı. Orada bir tane daha sandık var ve petler tam olarak şurada galiba. Yani herhalde onlar pet.
Acaba o tarafa nasıl geçebilirim? Oraya geçmenin bir yolu var mı? Burada mahsur kaldım. Hmm, illaki bir yolu vardır herhalde. Ama zor gibi gözüküyor. Tamam, şimdi yapmamız gereken buradan aşağı inmek. Buradan tekrardan gold alabilir miyim? Alamam herhalde altı saat boyunca. Tamam. Buradan direkt karşıya zıplayacağım. Niye dönemeçten dönüp risk atayım ki işimi? Hoppa. İşte bu. Şimdi buradan karşıya kadar zıplayabilir miyim? Birazcık zor gözüküyor açıkçası. Ama başka bir yolu yok gibi. Tamam, en kısa yol sanırım şurası. Şuradan şöyle. Dostum geçtim mi? Hayır. Birazcık daha hızlı olsaydım geçerdim. Hadi be. Bakın buradan nasıl bunu alacağınızı göstereyim. Buraya kadar geliyorsunuz. Sonra boşluk tuşuna basılı tutun. Ve bu şekilde. Aynen böyle adamım. Bu iyi oldu. Şimdi ben buradan kendimi bir daha attırayım. Hop. Beleş X P. Ho bir dakika. Buraya bu şekilde çıkılıyormuş. İşte çözdüm bunu. E, petler neredeydi? Petler karşıda. Tamam. Buradan oraya kadar uçar mıyım? Veyahut da şunun üstüne zıplasam gidiyorum herhalde. Umarım giderim. Oo! Aynen bu şekil. sekiz bin istiyor. Hadi hayır. Hayır, shift'e bastım. E'ye basacağım, shift'e bastım. Hayır. Dostum bunu nasıl yapabilirim? Ha! Şu an gerçekten moralim çok bozuldu. Birazcık şu elmasları toplayayım, tekrardan gideceğim oraya. yetmiş beş seviye olup gideceğim hem de. İşte tekrardan geldim ve gördüğünüz gibi yetmiş beş seviyeyim. Şimdi yapmam gereken karşıya atlayıp E'ye basmak. Shift'e basarsam yine olmaz. Hadi dostum. İşte bu. Tamam, sakin ol ve E'ye bas. E. Bir dakika, E'ye basınca olmuyor. Üstüne tıklamak gerekiyormuş. E'ye basınca farklı bir şey oluyormuş. Epik bir şey çıktı, pembe. İyi galiba. Bir tane daha açacak param var. Bundan ne verecek? Rare dedi, bu çok iyi değil gibi. Hadi bir tane daha açalım. Bu sefer ne veriyorsun bize? Yine epik bir şey verdi. Şimdi şunları bir denemek istiyorum. Hadi dostum. Şunu çıkaralım, bu artık işimize yaramaz. Bunu tak. Bu da Rare dediğine göre bunlardan daha iyi değil yani. üç tane epic petimiz var. Ve bunlardan beş tane yapınca evrim geçirtebiliyormuşuz. Buradan da şunu mu takalım? Bu da epic. Bu da epic. Hangisi daha iyi ki? Ben şu ankini takacağım. Evet, kapattık ve yetmiş beş seviyeyiz. Şu anda rebirth yapabiliriz. Yapsam mı ki? Şunun içinden geçeyim bence öncelikle. Hop hop. Her şey çok hızlı. Şu an bir tane yarışa girmek istiyorum. Yarış gelsin. Yarışta görüşürüz. İşte yarışa girdim ve sadece ben varım. Sonra bu adam geldi. Umarım hızlı değilsindir dostum, umarım. Hadi hadi hadi. Şöyle atlayayım yanına, işte bu mu? Oo! Tails çok hızlı. Tails bitirdi bile, zıplayarak bitirdi. Bu ne dostum? Haksızlık. Zıplayarak yarış mı biter be? Ha, çok sinirlendim. Gidip rebirth atacağım. İşte geldim. Gerçi rebirth atmak için niye buraya geldim ki? Beynim durdu bir an. Her neyse. Attım gitti. Şimdi rebirth attım ve petlerim çok daha iyi. Ve X üç çarpan verdi. Acaba şimdi nasıl kasılacağım? Çok merak ediyorum. Hadi birazcık level atlasam açılacağım. Şuna bak. Her bir tanesinde seviye atlıyorum. Bu çılgınca.
Ha, çoktan on seviye oldum bile. Şaka mı yapıyorsun dostum? Rebirth atınca hiçbir şey olmuyor ki. Kolay kolay kasılıyorsun zaten. İlk dünyadan çıkana kadar elli seviye olurum ben. Bu gerçekten inanılmaz. Acaba bu dünyada mı takılsam? Burada en azından yavaşlar var. Kendimi hızlı hissediyorum. <laughs> Bakın şimdi bakın. Dönemeçten döneceğim ve çat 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 level atlayacağım kesin. Burada arka arkaya bayağı bir şey var. Çok güzel level kasılıyor burada. İşte aynen böyle. Oo, bayağı hızlıyım. Hadi dostum, birazcık daha hızlı olmam gerekiyor. Hala yarışlarda birinci olamıyorum. Demek ki yeterince hızlı değilim. Hadi bir tane daha yarışa gireyim. Şansımı tekrardan denemek istiyorum. Ha, bir dakika, ben rebirth atmıştım. Eskisi kadar hızlı değilim. Aa, sonuncu olacağım. Bakın ben aslında hızlıyım. Bu kadar yavaş değilim. Sadece az önce rebirth attım. Tek sorun bu. Yoksa geçerdim sizi gerçekten. Ama dediğim gibi kasılmak çok zor değil. Baksanıza otuz altı seviye oldum bile. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kolay bir şekilde kırk seviye oldum. Ve şu anlık daha yapacağım bir şey kalmadı. Yani oyunda başka dünyalar var tabi ama dünyaların içinde yeni karakterler yok. Yani oyunu bitirdim mi anlamadım. Ama umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz ve benden bu oyunun devamını çekmemi isterseniz tabii ki de çekerim. Çünkü siz ne isterseniz onu çekerim ben. O yüzden bunu yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Veyahut da bana yorumlarda oynamamı istediğiniz oyunları yazabilirsiniz. En çok like alanları dikkate alacağım. Ve son olarak da video like atmadıysanız atın. Ve en önemlisi yorum yapın. Çünkü yorumlarınızı çok merak ediyorum. Benim için en önemlisi bu. Bütün yorumları okuyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.